Arkadaşlar merhaba. Size şehir düzenlemesiyle ve planlamasıyla ilgili bir video çekeceğim. Videomuza geçmeden önce ben burada D dünyasında da bir yan hesabı açtım, yan dünya açtım. Burada rastgele girdiğim bir loncaya size tanıtmak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Burada dünyasını değiştirmek isteyen ya da farklı bir ya da ilk defa dünya açmak isteyen arkadaşlarımı ben buraya davet ediyorum. Burada bilgilendirici metinler paylaşılıyor. Oyun nasıl oynanır, nasıl geliştirilir adı altında. Hangi devasa binalarınızı yükseltmelisiniz? Ve kendi işlerinde küçük küçük o eventler yapıyorlar, oyunlar yapıyorlar. Ürün yakala, ne bileyim farklı farklı şeyler gibi. Benim çok hoşuma gitti bu loncaya D'deyseniz eğer ya da D'ye başlamaya karar verdiyseniz ben bu loncayı size tavsiye ediyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Ak Gelişim ismi. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce genişletmeden bahsedeyim ben size. Genişletmeyi tam bir kare ya da böyle gördüğünüz gibi dikdörtgen bazlı genişletebilirsiniz. Misal zaten şehrin zaten tamamıyla açıldığı zaman tam bir dikdörtgen ya da kare olmayacak. Şöyle yukarıya doğru genişletme de açabilirim ama bu sefer buraları verimli kullanamam. Tam kareye ya da dikdörtgen daha verimli kullanılabiliyor genelde. Ben bu dünyamda göstermeyeceğim size. Farklı bir dünyaya gideceğim. Çünkü burada bina az. Demin mesela bir tane yer genişletme vardı ve ben bunu buraya doğru açacağım için, yani aklımda kalmasını istediğim için buradan açmadım da buradan açtım ki yukarıya doğru gideyim. Böyle böyle küçük siz de şeyler yapabilirsiniz. Yani kimi zaman telefonda oluyor, ekran küçük. Buraya genişletmeye bastığınız zaman otomatik şuraya atabiliyor, buraya atabiliyor, eliniz değebiliyor, anlayabiliyorum. O yüzden olabildiğince kare ya da dikdörtgen yapmaya özen gösterin. Ben şöyle bir A dünyasına gidelim. Tabii ki de zaten dediğim gibi harita tamamıyla zaten bir kare dikdörtgen değil. Şurada devasa bir boşluk var yani. Şöyle bir iki sırada atılabilirdi ama hiç merak etmeyin, bu alanların hemen hemen hepsi kullanılıyor. Kullanılmasa bile, yol gitmese bile oralara tekli kuleler falan kullanılabiliyor. Ya da yol istemeyen bazı parçalar var. Onları oraya koyabiliyorsunuz. Bahçe parçaları, bahçe kitleri oraya koyabiliyorsunuz. Ben şöyle bir düzenleme moduna gireyim. Buraya boşaltmıştım galiba. Evet. Şimdi birçok aslında gördüğüm bir şeyden bahsetmek istiyorum. Size sıralamadan bahsetmek istiyorum. Mesela şöyle bir 3'e 3'lük bir binamız var. Şöyle bir de yanına koyalım. Misal bunun ortasından yol geçiyor. Tamam. Bu buraya da değiyor, buraya da değiyor. Bu bunu kurtarıyor. Fakat bunun yanına da çekiliyor. Buraya üçlükler dolduruluyor. Şöyle.
Şöyle örnek olarak göstersem. Misal bunun yanına da bu çok verimsiz arkadaşlar. Yani bu bina zaten buradan alıyor. Bu bina bundan da alıyor. Buradan almasına gerek yok. Onun için şöyle silelim bunu. Şunu da silelim. Şöyle. Bunun yanına böyle koyarsanız bu yol da zaten bunu kesecektir. Yani ortaya tekrardan bir yol atmanıza gerek yok. Bu binalar buna yol değdiği için bunu da karşılayacaktır. Genelde büyük binaları, devasa binaları oluyor genelde ya da büyük etkinlik binalarını genelde en sonlara falan atıyorlar. Yani dışlara atıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Genelde zaten bu şekilde yapıyorlar. Buraları da dolduruyorlar. Ne bileyim altlara da büyük binalardan koyuyorlar. Çok kenarlara bahçeleri koymaya çalışıyorlar. Ne bileyim ileride tren çıkıyor. Treni sadece dümdüz bir yere koyabiliyorsun. Hipodrom oluyor. Hipodromu mesela belli bir yere koymak istiyorsun. <clears throat> Pardon. Ama tam bir şehir görüntüsü isteyenler aslında genelde ortaya koyuyor. Ama bu çok verimsiz de olabilir. Çünkü ben bunu birkaç defa denedim. Yani tam deneyemedim. Çünkü şöyle S gibi yollar çıkaran oluyor. Düz çıkarıyor. Labirent gibi yapmaya çalışıyorlar. Yani bu da verimsiz. O yüzden genelde %90 herhalde oyundakilerin binayı buraya koyuyor. Bunun üzerinden yayılımını, yerleşimini yapmaya çalışıyorlar. Misal ilk önce binaların zaten kaça kaç olduğunu ya da karşılık binaları yan yana koymalısınız. Hangisiyle hangisiyle kombin etmelisiniz zaten. Yer performans açısından bu yavaş yavaş yerinizi aklınıza oturuyor. İki ikilik binalar var. <clears throat> Üçlük binalar, dörtlük, beşlik, altılık, yedilik öyle devam ediyor. Sadece ben bir kenarını sayıyorum tabi. Misal burada hemen şöyle bir, misal ben buraya himejimi koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Arkada koyabilirim ama yanına genelde mesela bu beşlik olduğu için, yani şu kısmı beşlik olduğu için bunu mesela arkası boş kalabilir. Çünkü dümdüz bir yol çekeceğinizi varsayarsak yolu da şuradan geçirmenize gerek yok. Yani buradan buraya kadar uzatmanıza gerek yok. Bu yol bunları karşılayacaktır. Sadece bir ucu değsin yeter. Buraya başka binalar da koyulabilir. Misal şöyle bir daha şeyden gidelim. Misal bu altın bak. Bu tam geliyor buraya. Şöyle bunu al, bunu mesela alabiliriz. Ben genelde zaten böyle yapıyorum. İleride tek bir karelik kuleler falan oluyor. Ya da 2'ye 1, 2'ye 1 kaplayan, yol istemeyen totem gibi şeyler oluyor. Mavi saldırısı, defans veren. Onları arkalara atmaya çalışıyorum. Mesela ağaçını de buraya koyabiliriz. Bunun çünkü bir kenara 6 Ağaç ben ara sıra şuraya da koyabiliyorum. 4. Buralara dörtlükleri koymaya devam ediyorum. Yani siz binayı kenarlarını gözünüzde nereye canlandırabiliyorsanız aslında, ama genelde büyükleri etrafa atıp küçükleri ortalara yığmaya çalışıyorlar. Şöyle devam edin. Böyle bir sistem yapabilirsiniz. Şimdi şurada dörtlük benim şeylerim vardı. Çağların sahnesi vardı. Çağların sahnesini ben buradan devam ettirebilirim. Şöyle koyabiliriz. Yani misal buraya bir şeyi koyulamaz mı? Daha verimli kullanamaz mı? Şöyle bir bakayım hemen. Şurada bir etkinlik binası vardı galiba. Oraya uyacak mı? Bir de hangi binalara sahip olduğunuz böyle aklınızda kalıyor zamanla. Misal bu buraya cuk oturdu. Yani buraya bir yer daha açsak büyük ihtimal orayı da herhalde kazananlar plazası Çağlar'ın sahnesini koyacağız galiba. Ben böyle mesela çok yolları paraleline çekip de çekenler de var. Ya da direkt böyle tarak gibi aşağı doğru indirenler var. Neye mahsus sallıyorsam göstereyim buradan. Misal buradan, pardon biz buraya yol çekmedik ki. Bir dakika. Bunun yolu yok. Şöyle bir çekelim ilk önce. Gördüğünüz gibi ben şuraya mesela yolu kapatmadım ki bu bina burada otursun diye. Hiç olmazsa yani o zaman oraya yol koysaydık bu buraya sığmayacaktı. Fazladan buradan 4 kare iptal olacaktı. Şöyle koyabiliriz. Bu da buna karşılık geliyor mu? Ne kadar simetrisiniz bilmiyorum. Simetri takıntınız var mı bilmiyorum. Ama ben şöyle bir devam edeceğim. Tarak gibi yapacağım bugünlük. Ya da bakacağız nasıl olacak. Mesela burası da birazcık boşluk gibi oldu. Şu uçları falan dert etmeyin. Zamanında kuleler muleler olduğu zaman oralara mesela koyabilirsiniz kulelerinizi. Bir saniye şunu susturayım. Zaten şimdi bu sıra şuradaki yoldan alıyor. Bunun artık bir daha bu araya bir yol çekmenin anlamı yok. Bunu direkt yapıştırabilirsiniz. Yani demek istediğimi anladınız sanırım. Yani deminki zaten şehrinde de zaten görmüşsünüz. Bunu artık yolu buraya kadar da çekmenize gerek yok. Eğer tabi birer sıra daha getirecekseniz şöyle birer tane daha koyabiliriz. Şimdilik mesela koyalım buraya. Şu kadar yeter. Yani şuraları bile tekli kuleler, yani bir kareye kaplayan kulelerden bile koyabilirsiniz.
Tamam. Yani şöyle 2'ye 1 yan konulan PvP saldırı savunma veren daha doğrusu totem gibi şeyler var. Onları da oraya koyabilirsiniz. Ben ilk önce büyük parçaları yerleştirmeye çalışıyorum. Ondan sonra küçüklere geçiyorum. Misal şöyle bir şey de önerebilirim size. Kimi zaman bazı arkadaşlarımız şunu da yapıyor. Misal bunun bu kenarlarına kadar 2, 4, 6. Şimdi bunun yanına mesela şunu koyalım. Bir tane de bunu koyalım. Pardon, olmadı. Şöyle. Yanına bir yol daha çekiliyor. Bu yolum yetmeyecek mi? Olduğunu çekeyim şuraya. Yanına bir yol daha çekiliyor. Misal böyle gidiyor. Allah Allah, bu yollar azmış. Neyse. Şöyle göstermelik. Şöyle bir tane buraya şunu koyalım. Bunu da buraya koyalım. Misal böyle yapılıyor. Tamam, böyle de güzel. Yani bir simetri gibi duruyor. Ama şu yol şurada fazlalık. Şu yolu burada öldürüyorsunuz. Bu yola eğer kare yaparsanız gözünüzde buraya nereden baksanız bir 3'e 3'lük yer çıkabilir diye tahmin ediyorum. 2'ye 2'lik yer de çıkabilir. Şimdi şey yapmayayım. Eğer böyle illa bir binanın altına sıralamak istiyorsanız binayı genelde en sona koyun. Şuraya. Böyle getirin. Bunun dezavantajları şuradaki hasatı alır mıyım almaz mıyım diye korkusu yaşayanlar olabilir. O yüzden büyükleri kenara almak daha avantajlı. Misal burada 4'e 4, 4 burada, 4 burada, 8 karelik yeri işgal ettik. Mesela burada Alcatraz'ım yok galiba benim, değil mi? Alcatraz mesela nereye koysak olmuyor. Şöyle bir şehre döneyim. Alcatraz'ım nerede var? Şöyle bir E-dünyama gideyim. Ana dünyama. Alcatraz'ı misal genelde ben artık buraya koyacağım. Çünkü iş çok büyük. 7'ye 11'di sanırım. Yani bunu buraya koyuyorsun. Önüne 5'e 6'lık binalar bulman gerekiyor. Onları sağlı sollu aşağı indiriyorsun. Bayağı bir sıkıntı oluyor. Bayağı büyük bir bina. Yani şehir düzenlerken bir de şunlar mesela biraz daha beni zorluyor. Bak burada görmüşken mesela şu trenler. Yani ben bunları kuyruklu bina diyorum. Normalde şöyle düzenleme moduna geleyim. Normalde tren şu kadar. Ama bunun vagonları var. Bu kadar, bu kadar vagonları var. Misal burada korsan yuvası var. Şu önünde iskeleleri var. Bak yol gerektirmeyen kuleleri ya da totemleri böyle koyabilirsiniz. Ya da şöyle totemler falan var. Saldırı ya da savunma veriyordu galiba. Onları yol istemeyen böyle Boşluk kalan yerleri tıkayabilirsiniz. Hiçbir yer boş kalmaz. Ben mesela burada Kastel 5'e 5 olması lazım. 5 yanına 3, yani 8'e 8'lik bir alanı kombinlemeye çalıştım burada. Başka burada gösterebileceğim ne var? Misal şu teras çiftliği 6'ya 6 idi galiba. Onlar çok yer kaplıyor diye altılık zemine buraya kadar getirdim. Buraya tabi bina bulamadığım için bunları buraya serpiştirdim. Şuralara yine kuleler, totemler falan koydum. Aynı tip olan binaları yan yana koymaya çalıştım. Kimisinin bu gözüne hoş gelmiyor olabilir. Hani tek tip bir bina, fabrikasyon gibi olabilir ama verimlidir yani, buna inanabilirsiniz. Beğenmediğim binalardan biri de yani şu kuyruklu binalar. Yani bunları uzatmanız lazım. Ne alt alt oluyor yani bir şey olmuyor mu? Sadece uzatıp gidiyorsunuz. Treni uzatıp gidiyorsunuz. Yani şöyle kuyruklu binaları sevmiyorum. Sonra bunları nereye yerleştireceğimi şaşırdım. Yani hatta şunu buraya koyarken dedim ki ya bir tane daha iskele olsun da şuraya koysaydım yani. Kimi zaman şimdi bunun ana binası yol istiyor. Buraya yolunu getirmişim. Şurada yol var. Kuyrukları yol istemiyor. O yüzden böyle biraz sıkıntı yaşıyoruz. Kuyruklu binayı sevmiyorum biraz. Mesela burada onur heykelleri var. Onur heykellerini koyuyorsun. Kendi şu ana binası kıpraştırdığım. Ama kuyrukları mesela yol istemiyor. Bu böyle uzayıp gidecek. Ben biraz da bunun önünü açtım. Bu aralar fazla savaşıyorum. Herhalde kuyruğu uzatıp gideceğiz böyle. O yüzden önünü açtım. Nereye koyacağımı bilemediğim için böyle bir şey yaptım. Şöyle geri dönelim A dünyamıza. Şöyle hemen düzenleme moduna geçelim. Bilgisayardan daha kolay oluyor tabii bunlar. Telefonda biraz daha uğraştırıyor. Ekranı yakınlaştır, uzaklaştır. Bayağı bir zor oluyor. Burada deminki söylediğim şuydu yani 8, 4, 4, 8 karelik bir alanı ben bu şekilde verimli kullanabiliyorum. Ha tabii her zaman 4'te olacak elinizde yok. Mesela 4'e 2 daha koyduk, 6. Bu böyle de iner gider aşağıya. Bunu da böyle kombinleyebilirsiniz. Ne bileyim şöyle 3, şöyle 3 yapıp yanına ayırabilirsiniz. Şöyle çekebilirsiniz. 3 3 3 doldurup gidersiniz. Bu şekil bir şehrinizi planlama yönüne gidebilirsiniz. Mesela burada zorluk çıkaracak ben bu bir etkinlik binası. Bunu mesela 4. Bunu mesela ben pardon 5'likmiş bu. Misal bu 5. Bu da mesela 5'lik yaparım. Bunun yanına üçlük koyarım. Artık böyle uzatırım. Sağından solundan uzatacağım. Şuralar artık yani boşa kalacak ama şehrin sonuna doğru eğer böyle geliyorsa, eğer artık bütün her yere doldunuz böyle geliyorsa buradan bir yol çekin. Zaten zamanla yerde genişleteceğiniz zaman yeniden bir düzenlersiniz. Yeniden bir gözden geçirirsiniz. Neyi nasıl yapabilirim diye. Yani boş yer kalmıyor. Kalsa da zaten canını sıkmayın. Dediğim gibi kuleler ve totemlerle ekleyebilirsiniz buraya.
Şöyle bir daha gözden geçireyim. Farklı neler gösterebilirim size diye. Zeus'u ara sıra şu kadar küçük bir şeyi bile nereye koyacağımı şaşırıyorum. Bunu buraya koysam ikilik değil, üçlük değil. <laughs> Keşke yol istemese şöyle bırakıp geçsem. Bir de şurada bir dakika şöyle. F'de var sanırım galiba. Misal şu binaları da sevmiyorum. Onlar da mesela yol istemiyor. Yol istememesi çok güzel bir şey. Ama buraya koydum mu ben Kelebek City. Şu. Şu Kelebek City, şunlar da bahçeleri. Şu 1, 2, bakın buraya bir tane boşluk kalmış. Kule koymuşum hemen. Sadece ana binası yol istiyor. Kendi şu yan bahçeleri falan bina istemiyor. Şu değil. Şunlar. Üstüne fazla gezdirmeyeyim. Böyle bu binalar da biraz can sıkabiliyor. Bunu nereye kaldıracağım bilemedim. Hatta bununla ilgili bir tane şeyim var. Binam var. Artık nereye koyacağımı bilemedim. Sinir etti beni. Dedim senden gelecek olan ne bileyim 12 FP eksik kalsın. Nerede? Şu. Dehşet fincanlar diye geçiyor. Şu var gizemli, bakın 2'ye 1. Şu. Başka ne vardı? Kelebeğin bir tanesi burada kalmış. Kalsın. Şu, şu. Şunlar artık böyle bir kare gibi oluyor. 5'e 5 mi? 6'ya 5 mi? Öyle bir yer kaplıyor totalde. Ve hepsi yol istiyor. Yani demin ki mesela bahçelerde yol istemiyor demiştim bazı binanın bahçelerinde. Bunun hepsi yol istiyor. Bunu nereye koyacağımı şaşırdım. Böyle bir göbeğe koyayım, her tarafından yol geçireyim dedim, artık uğraşmak istemedim. Şöyle konuyu dağıtmadan tekrar A dünyasına gideyim. Orada anlatacağım da aktaracağım bir şeyler varsa size söyleyeyim, göstereyim. Ben genelde dediğim gibi yani büyük binaları böyle buraya yerleştire yerleştiriyorum. Sonra üçlükleri yerleştiriyorum. Sonra ikilikleri yerleştiriyorum. Hatta bu nalbantları artık sadece görev için tuttuğum için, az yer kapladığı için koyuyorum. Bunları en son sağından solundan neresinden denk gelirse artık bir yol yapıp geçiriyorum. Hatta şunları bile görev var diye şimdi kurdum. Yeniden kurdum. Mesela şuralar boşluk kaldı. Biraz da boşluk kalması iyi çünkü etkinlik görevlerini yaparken görmüşsünüzdür. Ben çünkü mesela buraya bir bina koyuyorum. Bu binayı mesela daha sonra sileceğim. Yani silkur yaparak altın görevlerini falan yapmaya çalışıyorum. Nereye koyacağım? Biraz da böyle boşluk olması iyi oluyor benim için. Yani sizin için de öyle olur çünkü daha rahat oynarsınız. O yüzden biraz boşluk olması da iyi. Diyerekten umarım anlatabilmişimdir. Videoda fazla uzatmayı istemiyorum. Vaktinizi fazla almak istemiyorum. Bu dediğim metotta yapabilirsiniz. Yukarıdan aşağı doğru da çekebilirsiniz. Ya da aklınıza daha değişik gelen bir metot varsa onu da uygulayabilirsiniz. Ee, Yani en son şunu söyleyeyim. Mesela birkaç arkadaşına falan gördüm. Binayı herhangi bir yere koymuş. Binanın nereye koyulduğu artık önemi yok. Ondan mesela sallıyorum. Şöyle koymuş. Misal böyle koymuş. 4 koymuş. Yolları ana binadan yani S gibi çizdirmiş. Yani böyle S gibi çizmiş. Oradan oraya geçmiş, oradan oraya geçmiş. Tamam, baktığın zaman belki her binaya bir yol değiyordur ama çok yol harcarsınız orada, yani öyle yılan gibi bir şey olur. Onu demek istedim. Demek istedim anlamışsınızdır. Yani şehir düzenlemesini bu şekilde yapabilirsiniz. Çok çok değiştireceğiz daha şehrimizi. Çok daha kaldırılacak binalar olacak. Etkinlik binalar geldikçe bu binalar kalkacak. Daha çok düzenleme yapacağız. Zamanla alışırız, zamanla öğreniriz diye ümit ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Herkese iyi oyunlar diliyorum.